Nasıl böyle bir şey ha? İzin vermiyorum buna. Senden izin alan mı oldu lan? Yapamazsın, yapamazsın şişt diyorum. Şişt. Yavaş lan, yavaş, yavaş. Yaparım. Buna hakkın yok senin. Anladın mı? Ne oldu? Benden mi korkuyorsun lan? Ha? Bu küçücük fırında mı korkuyorsun? Koskoca zincire bağlandın. Sen bu kadar zayıf halka mısın? Bununla mı kopacaksın? He? Bana bak, benim bunun üzerinde yasal hakkım var. Mahkemeye veririm seni. Lan biz. Elinden gelen ardına koyma. Baba konuşsana, bir şey söylesene. Konuş! ne söyleyeyim istiyorsun ya? İş yapmak bir tek sana mı mahsus? İyi peki. Benden günah gitti o zaman. Dedim oğlum ben sana bundan sonra benden kork diye. Görün baba? İki tane pastaneye mal verdin diye korktu herif benden. O kadar mı güveniyordun lan kendine? Bana bak. Bak son defa söylüyorum sana beni mecbur etme. Bitiririm seni. Hey. Hele bir dene. Hele bir dene. Hadi eyvallah. Merhaba. Adam. Merhaba. Baban içeride mi oğlum? Babam da oğlum da içerideler. Ne diyor? Kolay ya bırak konuşuyor sivrisinek. Hadi birader. Gel biz de atalım en hakiki öz makaramızı işimize bakalım. Sami, alacağım bir sürü şey daha var ama para bitti. Biraz daha para versene. Bunları eve bırakayım, tekrar çıkacağım alışverişe. Anne bu herif yarın akşamki yemeğe gelecek mi? Kuzey mi? Evet. Yok yok ben katılmam sizin davetinize dedi. İyi isabet olmuş. Sami diyorum ki birkaç tepsi getireceğim yarın. Burada pişireceğim yemekleri. Aslında çoğu yemeği burada pişireceğim. Çünkü ev yemek kokusu olmasın. Tamam mı? Anne abartma ya. Böyle çok çeşit yapacağım diye de masaya abur cuburla doldurma. Abartma ne demek oğlum. Gördün bizi nasıl ağırladılar. Altında mı kalalım? Tabii tabii kalmayalım. Al bunu yeter mi? Yeter herhalde. Ya bırakayım seni. Çok iyi olur oğlum vallahi elim kolum kopmuştu. Hadi. Baba, bak konuş şu adamla. Bu işin sonu kötü olacak yoksa. Beni zor kullanmaya da mecbur etmeyin. Güzellikle bitsin işte bu iş. Bu kadar çirkinleştikten sonra hangi güzellikten söz ediyorsun sen be? Ne peki? Siz bilirsiniz.